Herkese Sezo ve Hüso'nun kanalından selamlar, saygılar.
Herkese selam dostlar. Bugün yine sezonla beraber mutfaktayız.
Mutfaktayız. Ve neler yapacağız? Bugün kağıt kebabı yapacağız arkadaşlar. Ben ön hazırlığımı yaptım. Hüso da pişirecek. Bu arada malzemelerimizi hemen göstereyim. Ne yapacağız Hüso'cuğum?
Bugün dostlar kağıt kebabı yapıyoruz.
Bakın kuşbaşından biraz daha küçük doğranmış. Yaklaşık ne kadar vardır bilmiyorum ama vardır et.
Yarım kilogram vardır herhalde.
iki adet sivri biber doğradım. iki adet domates doğradım arkadaşlar. Havucumuz, o da iki adetti. Bezelyemiz, küçük küçük doğranmış soğanımız ve bu arada iki adet de patates doğrayacağım küçük bir şekilde. Bu şekilde başlayacağız. Hazırla ben doğrayıp da başladım. Hani e, videoda sıkıcı olmasın diye arkadaşlar.
Aynen. Daha uzun zaman alıyor. Böyle daha pratik oluyor.
Evet. O yüzden kağıt kebabımıza başlayalım. Bu arada Hüso'cum şey yapalım mı? Ee, ocağımızın altını açsak. Değil mi? Tavamızda ısıtacağız bu arada. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Ara ara yaptığımız.
Açtım ben bunu gülüm. Açtım.
Açtın mı? Hı. Fırsat buldukça yapmaya çalışıyoruz. Biraz meşakkatli bir yemek oluyor ama değiyor.
Güzel oluyor değil mi gülüm?
Yanına da biraz pilav yapalım istedik.
Ha doğru, pilav çok güzel oluyor yanına.
Pilav, beyaz pilav yakışır diye düşündük arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım tavamız ısınınca tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, tavamız ısındı. Bu arada baharatlarımız da var. Onları da göstereceğiz. Bir kaşık da salça girecek yemeğimize.
Evet.
Bir çırpıda ben patatesimi doğradım. Küçük, küçük bir şekilde oldu. Bu suyunu çekinceye kadar kavuruyoruz.
Kavuruyoruz.
Bu arada biraz sonra da kapağını kapatacağız.
Dostlar ben bunu normalde kuzu etle yapıyorum. Ama elimizde dana eti vardı. Bugün ondan yapıyoruz.
Onunla da güzel oluyor.
Tabii ki pişme süresi biraz daha farklı olabilir.
Evet.
Ona göre.
Ayarlarsınız. Arkadaşlar sizce tavuk etiyle de olur mu bu? Kağıt kebabı. Hüso'ya soralım. Olur mu sence?
Yaptıktan sonra neden olmasın?
Değil mi?
Her şey de olur aslında.
Evet.
Ama normalde kağıt kebabı dediğim gibi koyun eti, dana eti bunun gibi yerlere yapılıyor. Ama isterseniz tavuk etinden yapabilirsiniz.
Evet.
Tabii ki tadı biraz daha farklı oluyor.
Hayır, tavuk eti sevenler için düşündüm.
Hı.
Öyle de olabilir mi diye.
Yapılabilir. Neden yapılmasın?
Şimdi bu suyunu çekinceye kadar sanırım kapağını kapatacak, değil mi? Biraz daha kavruklayıp.
Hepsini yaptıktan sonra en son kapağını da kapatacağız. Pişmeye alacağız.
Hmm, ben de sal, salçamı da çıkarayım unutmadan.
Pişti. Ha doğru, salçayı unuttuk değil mi Gülüm?
Evet, hemen çıkarayım. Bu arada arkadaşlar çok pardon. Önce etimizi iyice kavurduktan sonra bütün malzemelerimizi ilave ettikten sonra kapağını kapatacağız. Ben erken söyledim. Kusuruma bakmayın. Böyle. Yemek yapmak ayrı bir zevk değil mi Suacığım?
Bence de ne bileyim. En azından yiyeceğin neyin ne olduğunu biliyorsun. Ne, evde yemek yapmak bence avantajı da bu.
Aynen. Biz eskiden kuzenimle Türkiye'deyken acıkınca sürekli makarna pişirirdik.
Hı.
O aklıma geldi. Yani <laughs> yanına da sarımsaklı yoğurt falan ya da ketçap falan koyardık. O zamanları yemek yapmayı bilmiyordum arkadaşlar. İnanın ki evde yapa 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 her şeyi öğrenmeye başladık.
Evet.
Hani bana önceden sorsan Hüso bu yemeği yapabilir misin? Yapamam derdim. Ne kadar zor bir yemek derdim.
Ya.
Ama şu anda ne bileyim bana artık bazı yemek türleri basit ve kolay geliyor. <laughs> Kendime güldüm arkadaşlar.
Ya gülersin tabii gülüm.
Evet. Çok.
Ama eskiden senin zamanında mesela annen yapıyordu veya şey yapıyordu.
Ha, annem yaptığı için, annem zaten böyle sulu yemekleri sabah kalkınca erken pişirirdi.
İhtiyaç duymuyordun.
Ondan sonra e tabii e şimdi evlenince, e, çoluk çocuk da olunca ister istemez Hüso işte ben mecburum bir şeyler yapmaya ama ilk zamanlar annemle telefonda konuşuyordum. Anne bu nasıl oluyor? Bunu ne katacağım? Bunu içerisinde nasıl yaparsam güzel olur. Öyle öyle. Bir de Hüso'dan da biraz öğrendiğim yemekler oldu.
Ben yemek yapmasını biliyor muyum gülüm?
Ha, sen et tarzı yemekleri bana öğrettin. Ee, bazı yemekleri ben annemden, bazı yemekleri kendim tecrübe ederek öğrendim. Yani böyle böyle.
Zaten yemeği yaptığın zaman mesela örneğin bir şeyi eksik hissettiğin zaman bir dahaki yaptığında onun içerisine ilave ettiğin zaman tadını değiştiriyorsun sonuç olarak.
Evet, fark ediyorsun. Ben önceden mesela eti az pişirirdim. Sen derdin, "Aa, o kadar değil, biraz daha fazla pişir." Hani acele mi ederdim ne?
Sadece gülüm steak türlerinde.
Evet, acele ettiğim için biraz öyle olurdu ama sen bana biraz öğrettiğin için şimdiden sana Hüsnü'cüğüm herkesin önünde teşekkür ediyorum.
Aşk olsun gülüm.
Yani et tarzını diyeyim artık.
Steakleri az pişireceksin.
Hı.
Diğer türlerini biraz daha fazla pişireceksin.
Evet.
Mesela
Ama steak de böyle sulu oldu mu ben böyle yiyemiyorum.
sen sevmiyorsun değil mi?
Evet. Çocuklar da öyle, illa çok pişmiş seviyoruz.
Ama steak sulu olması lazım işin gerçeği.
Değil mi? Sulu olması gerekiyor biliyorum ama ağız tadımız biraz farklı.
Yani.
Herkesin dört kişisin evde, herkesin ayrı ayrı ağız tadı var. Birisi e, baharatı çok sever, diğeri az sever. Kimi acılı, kimi acısız.
Yani.
Böyle yani.
Ama mesela acılı yemekleri seviyorum. Örnek diyorum mesela.
Birazcık acı oldum ben de seviyorum.
Hmm.
Evet Hüso'cum, salça koyuyoruz değil mi?
Aynen.
Bakın.
Yeter mi gülüm?
Bence biraz daha koy. Etimiz suyunu çekti. Yavaş yavaş malzemelerimizi ilave edeceğiz. Öncelikle bezelyemiz konserve olduğu için biraz haşlanmış. Onu en son koyalım. Bence havucumuzu koyalım önce. Soğanımız.
Sırayla gidiyorum yapacağız.
Arkadaşlar çok küçük soğanım yoktu. Bu da daha küçük olsa daha iyi olurdu ama bazılarını büyük olanları ikiye böldüm.
Bunlardan da yapabiliriz.
Evet. Ben şöyle göstereyim.
Aa.
Havuçları vereyim mi Sucuğum?
Ver gülüm. Dök içerisine.
Bakın havuçlarımızı ekledik.
Oh.
Soğanımızı da koyalım. Şunu asılabilir misin Sucuğum?
Ha, bir tane kaldı mı?
Okey.
Ben buna az bir su ilave edeyim.
Evet, biraz da patatesleri şey yapsak. Biraz da su ilave ettik. Çay bardağı su ilave etti içerisine.
Çok sulu da olmasın sonra ne derler ona, her tarafa dağılır.
Evet.
Aa.
Oh, ne güzel koktu bu arada. Sizler de yaparsınız evinizde umarım. Yaparsanız şimdiden hepinize afiyet olsun. Biberlerimizi de ilave ediyoruz.
Daha sıra baharatlarıma gelmedi.
Aynen. Bezelyemiz biraz en son onu koyalım. Sonra da domatesimizi. Bakın bundan bayağı çıkacaktır.
Çıkacak bundan bayağı. Bayağı oldu.
Evet arkadaşlar, baharatlarımızı ilave edecek Hüso.
Şimdi gülüyorum. Biraz karabiber ilave edeyim. Şimdi yani her şeyin içerisine karabiber atıyorum ama ha.
Çok seviyoruz biz karabiberi. Baharatlarda en sevdiklerimizin arasında yer alıyor kırmızı biber.
Biraz da acı atalım mı?
Birazcık da evet, biraz pul biber ilave edebiliriz. Daha iyi olur.
Ha, bu acı değil, bu şey.
Bu tatlı.
Kayınvalidemin biberi.
Kırmızı biber. Annem kendisi yapıyor, kurutuyor. Değirmende öğüttürüyor.
Ama beraber gittik işte.
Beraber Hüso'yla annem gitmişlerdi. Ben çocuklarla evde kalmıştım. Değil mi? Öğüttürmüştünüz.
Ne?
Tuzumuzu da ilave ettik. Ne kaldı geriye Hüso'cum?
Şimdi domates ilave edeceğiz. Ondan sonra
Bezelyemiz önce. Ya da önce mi domates ilave edelim?
domates kıvırı. Bezelye ezmek istemiyorum. Bezelye içinde gözüksün diye.
Evet.
O yüzden yapıyorum böyle.
Bezelye arkadaşlar ben konserve kullandım. Çünkü elimizde o imkan vardı. Ne güzel görünüyor kamerada. <laughs>
İşte soğanlarımız, o küçük soğanlar var ya.
Evet, o minnacık soğanlar oluyor.
Onlardan olsaydı.
Öyle e, bana denk gelmedi. Bulsaydım öyle koyacağım.
Ha, pul biber unuttum bak bu arada.
Birazcık da pul biber.
Çok da acı olmasın, sonra çocuklar sevmez.
Hı. Ama acılı da güzel oluyor. Gerçekten. Evet Hüso'cum, domatesimizi de ilave ettik.
İşte domateslerime geldi.
Güzelce karıştıralım.
İşte sadece dikkat edelim. Fazla içerisinde çok sulu da olmasına gerek yok. Zaten buharlaşacak biraz ama o kadar çok sulu yapmamıza da gerek yok.
Zaten kapağını kapatınca biraz da ne kadar bilmiyorum süre ama bakacağız. Suyunu çekinceye kadar. Şimdi de bezelyelerimiz.
Yani bol bezelye var bugün gülüm. Değil mi?
İki, iki tane, evet ben bezelyesini çok beğendiğim için
Ha, bezelye ama güzele benziyor bezelye.
bol koydum. Bugün bol kepçeden yapıyoruz.
Zaten ama bir bezelye yemeği de yapıyorsun sen değil mi gülüm?
Ha, onu da yapıyorum. O da güzel oluyor.
O da güzel ya.
Havuçlu.
Aa,
Bakın görüntü çok en-, enfes.
birazcık karıştı, fazla değil.
Evet. Suyunu. Zaten suyunu göz kararıyla da kendiniz de karar verebilirsiniz. Değil mi?
Dediğim gibi çok sulu olmasın, yoksa diğer türlü kağıdın içerisine koyamayız.
Evet. Ayrıca fırında da pişeceği için
Evet gülüm. Bak şimdi.
Şurada. Hüsocuğum ben buradan bir foto karesi alayım. Başlığın üzerine atayım. Evet, kapağımızı da kapatıyoruz.
Yani bu benim hem tavam hem tencerem. Yani
Senin et tenceren bu.
ya. Ama şimdi bunda hamur gibi oluyor arkadaşlar bu. Yani şimdi pişirme süresini demeyeyim çünkü
Her tencere farklı.
değişik değişik. Şimdi ben bunu biraz şeye geldiği zaman, doksana falan geldiği zaman bunun altını çok kısıyorum. Ondan sonra on on beş dakikada benim
Yemeğin hazır.
tenceremdeki yemeğim hazır. Ondan sonra kağıtlara sarıp fırına yerleştireceğim.
Evet.
Yani değil mi şimdi on beş dakikada et pişer mi diye ama pişiyor. Benim sizden beş dakikada pilav pişiriyor ya.
Ama
İnanın bana.
<laughs> ama benim şeyim marifetim değil de tencerenin.
Evet, o tencereden kaynaklı bir olay arkadaşlar.
Evet. Ama bir de fırında da pişeceği için daha şey olur değil mi?
Fırında artık kağıdın içerisinde iyice birbirini işliyor. Öyle diyeyim artık daha da.
Aynen.
Sapsarı bir yapalım yine.
Hadi açalım.
Hop.
Bakın arkadaşlar, enfes oldu. Şimdi Hüsocuğum
Şimdi gelelim.
yağlı kağıdımızı ıslattı.
Birazcık ıslattık arkadaşlar. Bu daha güzel kıvrılsın diye.
Yumuşamış olsun diye. Diğer türlü sert oluyor, kıvrılması zor oluyor arkadaşlar. Şimdi de
Oo. Bakın dostlar.
bolca koyacak sanırım Hüso.
Biraz daha koyayım mı gülüm?
Bence yeterli. Ha, o sebzesinden de koy biraz. Bu arada fırınımızı ısıtmaya üç dört dakika önce açtık. Şu anda bu şekilde
Şimdi. İşte önemli olan burası. Ondan sonra dökülmesin diye bunu güzel yapmak gerekiyor.
sımsıkı değil mi? Buharıyla fırında bu da güzel pişecek.
Olacak.
Zaten biraz pişti.
Şimdi dostlar bak burasını güzel kıvırırsanız sonra akmaz.
Açılmaz. Ben bir tane şöyle göstereyim.
Yani
Bunları sonra tepsimize dizeceğiz güzelce. Pişirmeye bırakacağız.
güzel güzel yaptım gülüm.
Aynen, iyi oldu.
Şimdi bu şekilde alıyoruz.
Bakın arkadaşlar.
Böyle buraya koyalım. Sonra bunları daha fırına yerleştireceğim dostlar.
Bu arada arkadaşlar bakın tepsimize şu şekilde koyduk.
Sen mi gülüm?
Evet, yeterli.
bir, iki, üç. üç tane de buradan çıkar. Doğru, altı tane.
altı adet çıkabilir. Daha çok yaparsanız, kalabalıksanız evde daha çok da çıkarabilirsiniz.
Yani.
Ya da az kişiyseniz eti biraz az koyarsınız, malzemeleri de.
Yani.
Kişisine göre değişir. iki yüz derecede ısıtılmış fırına koyacağız bunu.
yüz doksan iki yüz derece artık şeye göre.
Et olduğu için öyle koyuyoruz.
Zaten normalde bu pişti. Sadece bunu biraz şey yapıyoruz. Ne derler ona?
Sanırım on beş yirmi dakika yeterli değil mi?
Bence yeter. Oo, haydi bakalım. Bunu alttan sığdırabilecek miyim gülüm?
Biraz daha küçük yaparsak olabilir.
Sığdırırım onu da. Birazcık böyle iç içe getirirse daha şey olur, dağılmaz.
Evet.
Daha güzel olur.
Evet arkadaşlar. Şimdi yemeğimiz hazır.
altı adet yaptık değil mi gülüm?
Altı adet çıktı. Fırınımızı götürüyoruz.
Ha, bu arada sen çocuklar telefon açtın mı?
Açtım. Gelecekler yarım saate kadar. Bu arada ben bunu fırında pişerken hemen pilavımızı yapacağım. Şu şekilde.
Haydi güle güle diyelim dostlar.
Fırınımıza gönderdik. Bu arada şehriyelerimizi kavurduk.
Haydi bakalım.
Pirincimizi de koyduk. Şimdi de pilavımızı iyice kavruluyoruz ki çok lezzetli oluyor o zaman pilav. Hemen su koymuyoruz. Biz iki su bardağından yaptık.
Ha.
Hüso çok sever pilavı.
Hakikaten seviyorum ya.
Güzel oluyor ama.
Ama rund, ne, yuvarlak.
Bulgur. Ha, yuvarlak.
Yuvarlak pirinç seviyorum ben.
Evet.
Pilavda. Uzun pirinç değil.
Bu arada arkadaşlar, Hüso, ben salatamı hazırladım. Soslarını ilave edecek.
Evet, limonumuzdan başladım gülüm.
Evet.
Biraz zeytinyağı.
Salat. Güzel hazırlamış mıyım Hüso'cum salatamı?
Vay, ellerine sağlık. Ha, salatan Sezon bu işi biliyor. Salata işini. Değil mi?
Evet.
Az da nar ekşisi salatan değil mi gülüm?
Nar ekşisi evet güzel oluyor. Biraz da kabak yağımız.
Ondan sonra bak kabak yağı var. Bu,
Kabak yağını tavsiye ederim arkadaşlar. O kadar lezzetli oluyor ki salataya.
bu ayrı bir efsane bunun üzerinde.
Ayrı bir tat veriyor salataya.
Ve sağlıklı. Her zaman söylüyorum.
Ondan sonra da bu da kızlarım için özel.
Balsamiko.
Balsamiko. Değil mi gülüm?
Evet. Biraz da balsamiko. Biraz da tuz. Salatamız yemeğe hazır. Şimdi de fırından tuzumuzu da ekledikten sonra fırından kağıt kebabımızı çıkaracağız.
Dur gülüm.
Hüsocuğum, bence pilavımız demlendi. Bakalım nasıl olmuş? Açacak mıyız?
Ha, dur.
Aç bakalım. Wow, harika. Enfes görünüyor.
Bunu kenara alayım gülüm.
Evet.
Bu şeyi çıkaracağım çünkü.
Oo, buhar buhar. Felaket. Bakın arkadaşlar, kağıt kebabımız enfes görünüyor.
Ama güzel sarmışım bak gülüm. Bazı suyu çıkmamış dışarı.
Aferin Hüsocuğum. Ellerine sağlık.
Yani.
Şimdi
Hangisini alayım gülüm?
ortadan al. İçimden öyle geldi. Bakalım nasıl olmuş.
İnşallah güzel keserim.
İnşallah. Merak ediyoruz. <laughs> Sabırsızlanıyorum. Çok da güzel koktu. Bakalım Hüsocuğum nasıl olmuş meraktan. Canla başla. Oo. Çok güzel görünüyor.
Evet dostlar bakın.
Harika.
Aa, ama da güzel olur bunu yemesi.
Bakın. Etler de evet yumuş yumuş olmuş.
Güzel olmuş bence.
Güzel oldu bakın arkadaşlar. Evet İsa'cığım, ellerimize sağlık diyelim.
Evet sevgili dostlar. Bizim bugünkü e, menümüz mü diyeyim, yemeğimiz mi diyeyim?
Evet, bunlardı.
Kağıt kebabı yaptık.
Pilav, salata.
Umarım beğenirsiniz. Öyle değil mi?
Evet, buraya kadar izlediyseniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu kalın diyoruz.
Her şey gönlünüzce olsun dostlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.